Atatürk biliyorsunuz, gözüm Sakarya'da, Dumlupınar'da, kulağım İnebolu'da demiş burayla ilgili. Kurtuluş Savaşımızın kazanılmasında gerçekten bu yoldan aktarılan o silah, cephane, mühimmat ve insan desteği çok ciddi bir rol oynamış. Coğrafyanın zorluğunu biliyorsunuz. Bilenler bilir. Küre, Seydiler üzerinden Kastamonu'ya, buradan Ilgaz Dağları üzerinden Çankırı'dan ta cepheye kadar uzanan bir yol. Sadece burası 95 kilometre. O 95 kilometreyi denizden gelen o silah, cephane, mühimmatı önce denk kayıklarıyla gemilerden alıyorlar. Şimdiki gibi öyle gemiler limana kadar yaklaşmıyor. Yani hemen şeyden indiremiyorsun. Denk kayıkları dediğimiz kayıklarla İnebolu o zamanki büyüklerimiz, ecdadımız sahile nakletmişler. Sahilden o günkü imkanlarda varsa kağnı, yoksa at, eşek, olmadı insan sırtında. Oradan bütün bu zor coğrafyayı aşarak, bunun yazı var, kışı var, her türlü zorluğu göğüsleyerek bu yoldan cepheye kadar ulaştırmışlar. Atatürk demiş ki bu insanların, o kayıkçıların özellikle yaptıkları bu hizmetin karşılığını biz ödeyelim savaş kazanıldıktan sonra. Kendilerine bir teklif getirilmiş. Demişler ki bu neyse şeyinizi ödeyelim. Hiçbirisi kabul etmemiş. Demişler ki biz bunu vatan için yaptık. E o zaman ne yapalım? Manevi bir şey olsun karşılığı bunun. 1924 yılında 16 Mayıs zannediyorum 1924'te buraya İnebolu'ya bir İstiklal Madalyası tevcih etmiş Atatürk. Ve getirip orada ilçede bu şeyi, madalyayı tevcih etmişler. Türkiye'nin tek İstiklal Madalyalı ilçesi de İnebolu.
Biz de istiyoruz ki bu ruhu, o Şerife bacıların, Halime Hatunların, onların o hissettiği o ruhu, o çektikleri o sıkıntıları, çileyi bir nebze de olsa bugünkü gençlerimize, işte insanlarımıza hissettirmeye çalışalım. Bunu hep beraber içimizde, gönlümüzde, kalbimizde hissedelim. Bu vatanın nasıl kurtulduğunu, bu cumhuriyetin nasıl kurulduğunu biraz daha derinden hissetme imkanı bulalım. Bütün maksadımız bu yürüyüşü yapmaktan bu. Önümüzdeki yıllarda bu yürüyüşü daha geniş çaplı nasıl yapabiliriz? Onun da arayışı içerisinde hep birlikte. Bir gün boyu yürünüyor oralarda. Konaklama noktaları var biliyorsunuz. Oralarda akşamları çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Tabii bu yürüyüşün ruhuna aykırı olmamak kaydıyla bunlar yapılıyor. 750 kişinin katılacağını şu an itibariyle öngörüyoruz biz. O civarda bir katılım bekliyoruz bu senede. Bu İstiklal yolunun da son derece önemli olduğunu ve hak ettiğinin çok azı şeklinde şu an tanındığını düşünüyoruz. Hep birlikte inşallah bunu da daha ulusal düzeyde tanınır ve kutlanır hale getirmek için çalışıyoruz.